Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bakın son bilançolar daha gelmedi. Hep birlikte biz ee, lan üç tane sigara yakmışız. Hepsi yarım yarım, artık kafa gitti yani, düşünün. Biz hepsinin tekniğine bakacağız arkadaşlar. Teknikleri fazla uzatmayacağım. Ee, hızlı olarak geçeceğim. Bilançolar gelmeden bir şey diyemiyorum. Bilançolarda uzun uzadıya bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir Hatsan'dan başlayalım. Bakın bizim çizdiğimiz senaryoların tutmadığı hemen hemen yok gibi. Şimdi Hatsan'la arkadaşlar bizim beklentimiz neydi? Hemen bir söyleyelim arkadaşlar. R S I'nin yüksek olduğunu, buralarda benim hisse almayacağımı, düştüğünü. Bakın burada bir destek noktamız var bizim. Çok güzel de çalışmış. Muhtemelen yetmiş iki sıfır beş ile yetmiş bir yetmiş aralığından hemen bir söyleyelim oraya. Bir fitillerimizi atalım. Hemen arkadaşlar şu şekilde yetmiş iki seksene attık. Olsun seksen diyelim, on kuruştan bir şey olmaz. yetmiş yirmi beş aralığında eğer ki tutunursa, buradan tepki alırsa R S I'nin da düşük olması nedeniyle yukarı yönlü bir tepki çıkışları olacaktır. Burası destek. Eğer ki burası patlarsa geçmiş olsun diyeceğiz arkadaşlar kendimize. Bakın alt seviyelerde olan altmış lira otuz beş kuruşları kadar bu, bu seviyeleri bekleyebilir miyiz? Evet, bekleyebiliriz. Şimdi Hatsan'daki durum bu şekilde. Şu anda mesela bir e, halka arz olan yeni bir şirketten bahsediyoruz değil mi arkadaşlar? yüzde yirmi iskonto olur genelde yirmi yedi liradan bakın yetmiş beş liraya çıkan bir hisseden bahsediyoruz. Yani bire üç yapmış değil mi? Güzel. Ama kaç sene sonrasını fiyatlamış arkadaşlar. Zaten kafadan üç sene en az yani verebiliriz buna. Onun için de arkadaşlar biz ne diyoruz? Bu tarz şirketleri alırken temkinli olun, tedbirli olun. Şu R S I yeşil yaktığı zaman alım yapılmaz. R S I yüksekken alım yapılmaz. R S I bak aşağılarda otuz dokuzlara gelmiş. Al. Bak al buralarda al, buralarda al. Bak şurada al. Mesela şuradan bir ulan belki döner hesabı. Ya da buradaki desteği görüyorsun. kırk altı elli iki buradan al. Dursun. Ya buralarda girme ise işte biz buralarda borsadan ne zaman çıkıyoruz biliyor musunuz? Hani endeks düşer düşmez. Bakıyoruz hisse yok. Bak ucuz hisse yok. Şu R S I'nin düşük olan, şuralarda olan hisse yok. Al tut. Bitti. Bu kadar basit yani bizim sistemimiz. Çok yani kurcalamaya da gerek yok inanın ki. Alın tutun. Endeks yükselirken yer illaki bir yerlere giderler zaten. Şimdi bu arada ne kadar az düşerse o kadar bizim için iyi değil mi? Birincisi bu. Hatsan bu şekilde arkadaşlar. yetmiş iki seksen ile yetmiş yirmi beş desteğinden döndü, döndü. Buranın altında kapatırsa daha alt seviyelerin gelmesini gönül rahatlığıyla bekler miyiz? Bekleriz arkadaşlar. Bakın şu seviyede, alt seviyelerde altmış lira seksen beş kuruş gerçekten kıymetli gözüküyor. Şurası Yok, altmış elli beşmiş. altmış lira elli beş kuruş gerçekten kıymetli görünüyor arkadaşlar. altmış yirmi ile altmış elli beş arası. Buralar gerçekten şurası bir mal toplanma alanı olarak nitelendirebiliriz. Bu bölgede tutulursa altmış yetmiş bandı arasında buradan bir, birileri toplayıp yukarıya doğru sürme ihtimali olabilir. Hatsan'daki senaryo bu. Bak şimdi e, diğer videoları da diğer hisseleri de izleyin. Şimdi devamında aynı fitilleri orada da çizikleri orada da atacağız arkadaşlar. E, Reeder'dan bahsedelim. Şimdi Reeder'da da aynı şekilde. Bakın R S I çıkmış Fizan'a. Tamam ya burada yüzde on yüzde yirmi daha kazandın mı? Arkadaş işte biz burada alım yapmıyoruz. Zaten elli altı elliyi hedef fiyat e, direnç olarak verdik. Bu direnç kırıldıktan sonra neresi gelecek? elli altı elli gelecek. Yani elli altı ellinin üstünde bakın burada bir denenmiş bir destek var. Buradan bir tepki gelmiş. altmış yirmi beş. altmış yirmi beşte elli altı ellinin altında kapatmadığı sürece hissede bir sıkıntı yok diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Zaten buranın hedef fiyatında da buralar geliyordu. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? El, e, hemen söyleyeyim. altmış seksen beş ile elli altı elli aralığında kalmasını, bura kırılırsa arkadaşlar bu sefer kırk altı liraların gelmesini, onun altında da kırk liraların gelmesini bekleriz. Şimdi eğer ki burada kırılmadı değil, kırıldı diyelim. Bakın eğer ki şirkete güveniyorsanız finansallar gelmeden bir şey diyemiyorum. Gerçekten son çeyrek uzun bir süre son çeyrek yani yıllık finansallarla devam edeceğimiz için arkadaşlar bu finansalları görmek zorundayız. Şirketlerin çünkü on iki aylık bilançoları bizim için çok kıymetlidir. Ara dönem bilançolarla o kadar ilgilenmeyiz ama son çeyrek bilançolar gerçekten çok kıymetlidir. Şimdi Reeder'da da kırk beş doksanın altında bizi stop eder. Bak şimdi yine aynı şekilde fitilimi attım. Aslında kırk beş doksanın altı demeyeyim de kırk liranın altı bizi stop eder. Ulan ne diyorsun sen ya? Ama buralar, bu aralar nereler biliyor musun? İşte bizim de mal toplama alanımız. Bakın şimdi buradan ne dedim ben? Buradan bir çıkar dedim. Senaryo bu arkadaşlar. Buraya gelir. Buradaki destekten bir döner. Tekrar çıkar. Bir daha döner. Bir bakalım ondan sonrasında dedim. Bu aralık bizim mal toplama alanımızdı. Şimdi burada biz bekledik bekledik kırk dokuz liralara geldi. kırk dokuz liradan kademe attık mı? Diyelim ki totalde Reeder'a ayırdığımız para elli bin lira. Reeder hissesi özelinde. on bin liralık kırk dokuz liradan kırk dokuz buçuktan alım yaptım. elli liralı elli liradan almam bir daha. kırk dokuz buçuğun altına indikten sonra ben alım yapmaya devam ederim. Kademe doldurmaya devam ederim. Misal veriyorum. Ee, elli liradan aldım mı? Tamam mı? elli bir lira mı oldu? Ulan bu hisse gidiyor. Bütün parayla bunu alayım. Yapmam. Almam. Çünkü alacağım kadar almışım. on bin liralık almışım. on bin liralık kar ederim. Ama garantim var. Neden? Nakit kalıyor bana o zaman.
Tabi burada bunlara bakarken endeksi de takip ediyoruz arkadaşlar. Endeks çıkmaya devam ediyorsa tabii on bin değil de mesela hani beşte yüzde yirmisiyle ona ayırdığımızın değil de yüzde ellisiyle alım yapıyoruz. O şekilde devam ediyoruz diyeyim. Şimdi Reeder'da bu şekilde arkadaşlar. Hatsan, Reeder, Ekos. Ekos'ta bugün <laughs> Ekos'ta çok acayip bir durum oldu. Nerede o arkadaş ya? Dur. Bunu söylemezsem olmaz. Ee, şimdi yorumlarda arkadaşlar bakın bir yorum geldi. Yanıtlamadıklarımı şey yapayım da. Burada e, arkadaşım biri mesaj attı. Heh, Ekos bende var. iki bin tane daha düşer mi Ekos? Bakalım akşama dedim. Bana bak ne yaptın hisseye, sana cevap yazdık. Hisse hareketlendi. Doğru söyle diye kendisine mesaj attım. Serdar Kayhan. <laughs> Arkadaş mesajı attı. Bir baktım hissede bir hareket geldi. Ya ne oldu falan. Ee, Allah Allah dedim. Dedim sen mi bir şey yaptın? Biraz da makara yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada tekrardan bize diyor ki şu aralık diyor e, güzel elli üç elli ama bak diyor burada diyor benim diyor denenmiş bir seviyem daha var diyor elli beş kırk beş. Yani ama benim özelimde ben Ekos'ta neyi bekliyorum? Tabii ki düşüş hala devam edecek. Bakın bu fitillere kapılmayın ne olursunuz. Düşüşün hala devam etmesini elli üç elli kırk dokuz otuz sekiz arasına inmesini bekliyorum. Buralarda kademe atmaya başlanabilir. kırk dokuz otuz sekiz altı stop eder arkadaşlar. Nereye kadar? kırk beş yirmiler gelebilir. Onun altında biraz daha fitilli seviyelerimiz var tabii ki sürekli olarak. Onun altında da çok kıymetli otuz yedi lira kırk sekiz kuruş. otuz yedi buçuk lira seviyemiz var. otuz yedi buçuklar gelirse zaten şirket gayet uygun, makul bir seviyeye gelmiş olacak. Buralarda istediği kadar sürünebilir. Bizim için bir problem yok arkadaşlar. on altı liradan halka arz olan bir şirket yine üç kat yapmış. Hatta daha fazla yapmış. Zaten kafadan biz ne diyoruz? Ee, ucuz kalmış diyoruz. Şimdi teknolojiler giderken bu gitmedi, enerji giderken gitmedi falan. Enerji giderken de gitmezse hatta ben bu hisseyle bozuşurum falan dedim. Enerji endeksini biraz daha Ekos Teknoloji'de takip etmemiz gerekiyor. Durum bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ama trend kırıldı. Tabii bu kanalın içine girecek mi? Birazcık oyalanacaktır. Buradan yeni bir kanal oluşumundan bahsederiz artık. Daha uzun vadeli. Onu da arkadaşlar nasıl buluruz? Hemen bulalım mı? Dur, çizimlerin hepsini kaldırırsam sıkıntı olacak ya. Bakın. Hemen bir bulayım. Benim için kıymetli alım noktalarından biri diyeyim arkadaşlar. Trend çizgimi aldım. Bu tepeleri birleştirdim. Bunu da aldım. Ha buradan klonladım. Şu aşağıya koydum. Böyle bir kanal olursa eğer, bakın buradan bir tepki gelirse, ha derim üstten aldım ya çünkü.
Ha derim artık buradan geliyor ama şu düşeni de kırmış olması lazım. Bakın şurayı da bir ne renk yapayım size? Turuncu yapayım mı? Turuncu yapalım daha net gözüksün. Bakın birincisi şu beyaz var ya. Şu beyaz kanalın, burası trend kanalıdır bu arada, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu trend kanalı aşağı yönlü kırılmayacak bir. Bu trend kanalından tepki alırsa yukarı yönlü hareket devam eder. İlk hedef Bollinger orta bandının üstüne atması. Ondan sonra altmış sekizin geçilmesi. Ondan sonra tekrardan ver elini neresi? Nereye kadar yolu var? altmış sekiz kırıldıktan sonra zaten tekrardan arkadaşlar yüz liralara kadar yolu var yani. Onu da söyleyeyim, hissenin tekniği öyle gösteriyor. Eğer ki böyle bir trend kanalında giderse, gitmezse de ne olacaktır? Dediğimiz gibi elli üç elli, kırk dokuz otuz sekiz desteklerine gelecektir. Şimdi biz trend kanalı desteğini nasıl bulacağız? Aşağıdan bulamıyorsak, kırıldıysa yukarıdan bulacağız. Yukarıdakini klonla böyle bir kanal yaparız deriz. Yani buradan tutunursa, buradan tepki almazsa ama görüşürüz deriz. kırk dokuz otuz sekizler, elli üç elliler zaten gönül rahatlığıyla gelecektir arkadaşlar. O yüzden Ekos'u biraz daha yakından takip ediyoruz. Peki kim kaldı? on dakikayı geri geçti video arkadaş. Ben mi uzatıyorum bilmiyorum ki. Bin Yatırım Holding, buna sonra bakacağım. Tamam mı? Küstüm size. Hadi herkese bol kazançlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda buna bakacağız. Uzun olmasın, sıkıcı olmasın diye elimden geldiği kadarıyla <coughs> bakıyorum sizlere. Bakalım burada trend kanalı ne olacak, kırılacak mı, ne olacak, ne bitecek hep birlikte bir görelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepimizin bol kazançları olsun inşallah.